Herkese merhaba arkadaşlar, Emir ClashRoyale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen çekilişli sayı mücadelesini oynayacağız arkadaşlar. Bu Amerikan futbolu moduydu galiba. Onu oynayacağız sizlerle beraber. Bir de çekilişli olması zaten benim hoşuma gidiyor. Seviyorum o modu. Bugün bir dev sandığımız var. Bugün 12 gün hediye verdiği günün 7. günü. Yani ilk hafta. Şunu bir açalım. Efsane verdi. Mükemmel. Efsane verdi. Oduncu. Dev sandıktan verdi efsaneyi. Bak garip. Bir de şurada arkadaşlar klan savaşı sandığımız olacak. Oyun Games klanının. Şöyle birincilik sandığını bir açalım bakalım. Hop. Bundan da efsanevi vermesi lazım. Garanti. Güzel, iki tane efsane. Umarım çekilişli mücadelede verdiği büyülü sandıktan da verir. Bu 15 oldu. Güzel bir şekilde. Şimdi şöyle alıştırma gününü zaten oynamaya gerek yok. Onu altın için oynuyoruz sadece. Evet, şimdi bir şöyle başlayalım. Ben burada balonu seçeceğim. Çünkü balon daha hızlı gidiyor kuleye. Burada da oduncuyu seçeceğim. Burada alev topunu seçeceğim. Ve minyonu seçeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Siz ne kadar çoklu kartı varsa onu almayı tercih edin bence. Mesela cadıdır. Anne cadıdır. O kartlar bence çok önemli. Binici, duvar yıkıcı. Onlar da çok önemli. Evet, adam direkt tazıya attı. Şöyle okçu kraliçemizi atalım. Rakibin elinde büyüsünün olmadığını düşünüyorum. Çünkü biz herhangi bir büyü vermedik. Kasırgayı aldık. Şimdi şöyle bir yeteneğine basalım. Buradaki oduncuyu görecektir. Umarım kraliçe satmaz. Kraliçe satmazsın. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Orada yeteneğine basmam lazım yoksa o kart gidecek bize. Hayır. Vur avcı. Evet, bir canı kaldı. Gerçekten burada kraliçenin satması inanılmaz ya. Adam çok iyi kasırga kullandı orada. Onu hesap edemedik. Aslında avcıyı da oraya atabilirdim ama. Şimdi şuradan bir binici gönderelim. Bakalım neyi var. Evet. Mesela şu an biz kuleyi garanti aldık gibi. Çünkü adam iksirinin hepsini tazı atmaya harcadı. Alamadık. Alev topu yetişir mi, yetişir mi, yetişir mi? Yetişin. Nice. Evet, güzel. Böyle rakip golemdir, tazıdır bir şey attığında saldırırsanız sizin için çok daha iyi olur. Aslında şimdi şöyle bir köstebek atabilirim. Kartın oradan çıkıp gitmesini istiyorum. Çünkü köstebeği zaten maksimum şuraya atabileceğim. Şimdi kraliçeyi böyle kullanacağım. O yeteneğine basarsa minyonları rahat bir şekilde tutacağız zaten. Evet. Terse gene geldi. Şöyle bir avcı atacağım. Umarım avcı onu tutabilir yani. Ama tutamayacak. Evet. Reis'e bir kasırga verdik. Bizi mahvetti ya.
Gerçekten iyi atıyor kasırgayı ama yani biz de şanssızız, hiç kulemiz yok. Olan kulemizi de zaten harcadık şöyle. Şöyle bu tarafa birinci, bu tarafa bir oduncu atacağım. Bakalım ne yapacak. O yavru ejder onu tutmaz kanka. Ona da gitmez. Evet. GG oldu. Rakibin hatasından yararlandık. 2-2 oldu. Garip bir video oluyor. Yani 2 dakika dolmadan 2-2 oldu. Şöyle bir balon minyon ittireceğim. Bakalım ne atabilecek. Merak ediyorum. Aslında koç binici atabilir. Koç binici atarsa biz de şöyle bir köstebek atarız. Bakalım bizim balon mu önce gidecek ama burada iskeletler var. Evet, yenildik. Yaz. <laughs> Çok garip bir maç oldu benim için yani. Koç binici yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Kulem yoktu. Orada yenildik vallahi. Şöyle devam edelim. Çoklu birlik alacağım. Burada bunu alacağım çünkü bu iskelet çıkarıyor, sıkıntıya sokuyor. Tazı almayacağım. Balıkçı mı alsam, onu mu alsam, haydut mu alsam? Bilemedim şu anda. Aslında balıkçıyla bizi bayağı bir zorlayabilir. O yüzden ben balıkçı alacağım. Çünkü bazen kuleye gitmiyor kartlar. Kurduğumuz kulelere. Balıkçıyla onu düzeltebiliyoruz. Evet, güzel. Bize anne cadı da gelmiş. Şöyle bir aslında şunu kullanabilirim. Şuradan da hiç riske girmeden Goblin kulübesini atacağım. Evet, şu an bayağı sıkıntılı. Dön. Dönmedi. Mecbur balıkçı atacağım. O goblinlerin karşıya geçmesini umuyorum. Nice. Ya iksiri yoktu ya da görmedi onları diyeceğim de görmemesi biraz zor çünkü en son terse bir kart atmıştı. Bunu gördüyseniz. Şimdi tazı geldi. Ben de direkt iskelet kralımı atacağım. Arkasına da mızraklı goblinimi atacağım arkadaşlar. O hazır şey çıkarmışken, haydut elinden çıkarmışken şöyle iskeletleri de gönderelim. Şu an iksiri yok. Oraya bir yıldırım da atacağım. O direkt ölsün diye. Evet, şu an galiba geçtik karşıya. Evet, nice. Böyle eline yüksek iksirli kart attığı zaman direkt saldırabilirsiniz arkadaşlar. Adam zaten son iksiriyle attığı çok belliydi iki kartı da. Şimdi duvar yıkıcı gelebilir. Şöyle anne cadıyla buz büyücünün yere düşmesini kullanacağım. Yavaşlatıyor ya artık. Evet, domuz yaptı. Şöyle dev goblinimi atacağım. Kartın onu göreceğini düşünüyorum. Evet, nice. Orada şu anda balıkçımı kullanmayacağım. Balıkçıyı kullanırsak çünkü belki kart geri gelir falan bir. O kart biraz sıkıntılı çünkü.
Evet, orada bayağı çalışıyor anne cadı ama anne cadıdan nerf ile beraber neredeyse hiç canı kalmadı. Şu an bayağı bir sıkıntıda gibiyiz ama umarım İskelet Kral'ın alan hasarlı vuruşu. Haydut'u kimse görmüyor derken zaten kim görecek ki Haydut orada. Evet. Barbar Kulübesi bize bayağı bir sıkıntı çıkardı. Daha kart atmıyorum. Zaten savunamayacağım çok belli. Rakibe bir kere daha geçtiğimiz zaman zaten orayı kazanacağız. Maçı kazanacağız. Şimdi buz büyücüsünü atalım. Anne cadıyı kullanmayacağım. Şu an böyle balıkçı atacağım. Şu tarafa doğru bir iskelet kral atacağım. O bu tarafa gelmesin diye. Şöyle bir anne cadı atalım buraya. Ama çektirme işte onu. Kulübemizi kullanmak zorunda kalıyoruz. Şu şekilde atacağım bunu da. Yeteneğine basacağım. Ortalığı karıştırsın diye. Şunu da atacağım. Arkasından mızraklı goblin atacağım. Orada cellat ölsün diye. Aslında şu an iyi gidiyor gibiyiz. Ama durumlar biraz garip. Oradaki cellat mesela ölmeyecek şu anda. Sabunu da erken atacağım. Aa, klonladım. Evet. Bizim dev goblin geçmiş. Bez oraya bakarken. Onu da klonladı garip bir şekilde. Devam edelim. İki maç da alırsak mücadeleyi tamamlıyoruz. Aslında bu mücadeleleri getirmeleri iyi oluyor. Çünkü hiç oynanmayan kartları da ara sıra da olsa oynuyoruz. Aslında dondurmayı alabilirdim. Ama vermeyi tercih ettim. Şu an minyon sürüsünü alacağım. Çoklu kart olduğu için. Zehir alırsam roketi adama vereceğim. Benim için iyi bir takas olur. Çünkü roketlik herhangi bir kartım yok. Zehri de kendime aldığım zaman minyon sürüsüne galiba çaresiz kalacaktır. Şu an bize vermiş olduğu iksir golemi onun için bayağı bir dezavantaj olacak. Şöyle minyon sürüsü atacağım. Bu şekilde de felaketimi buraya da kullanabileceğim. Şimdi o barbarı kaçırmazsanız çok memnun olurum. Güzel. Rakibin çarpması vardır diye bomba kulesini tutacağım ama sanmıyorum çarpmasının oldu. Aynen. Orada dal kavuk şimdi ölmeyecek. En geriden gece satmak zorunda kalacağım. Çünkü hiçbir hava kartım yok onu atacak. Ondan çıkan yarasaların onu öldürmesini ümit edeceğim sadece. Tamam, onu öldürecektir diye düşünüyorum inşallah. Çıkın. Evet, nice. Bu tarafa da binici attım. Herhangi bir kart atarsa aslında dondurması var. Roket. Evet. Tersten giden yarasalar zaten geçti karşıya. Oradan çıkan roket de bayağı bir komik gözüktü. Garip oldu.
Şu an bir iksir golemini kullanmak istiyorum. Bakalım neler yapacak. Minyon sürüsünü direkt atacağım. Zaten koçbaşından çıkanlar da iksir golemine geleceği için sürü artık ıskalamayacaktır. Buraya bir zehir atacağım. Gerçi gerek bile yok aslında ama. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane kart seçtim. Minyon sürüsü. Ve rakibe roket verdim. Minyon sürüsüne çaresiz. İki elde zaten onu bitiren de minyon sürüsü oldu. Az önce de Tesla'sını oraya kullandığı için biniciyi geçirmek zorunda kalıyordu. Evet, şu anda elinde balonu var. Ben geriden bir gecesi. Nice. Evet. Bu iyi oldu mesela. Buraya da binici attım. Ortaya da bir iksir golemi atarsam imkanı yok, tutamaz. Ama şu anda birazcık tereddütteyim. Gece cadısının yarasaları balonu öldürebilecek mi diye. Evet, öldürdüler. Nice. Evet, bu maçı kolay kazandık. Çünkü seçtiğimiz kartlar çok iyiydi arkadaşlar. Nice. Ne kadar çoklu kart seçerseniz o kadar iyi işte. Şimdi büyülü sandık açacağız. Umarım bundan da efsanevi verir. 3 efsaneviyle bugünü tamamlarız. 1696 altın. 11 joker verdi. Bakalım neler verecek geri kalanda. 2 tane 34. Aslında şu an verebilir efsanevi. 7 verdi. Nice. Bundan da verdi efsanevi. Çok güzel oldu bugün. 3 sandık açtık. Üçünden de efsanevi geldi. Bundan da prenses geldi arkadaşlar. Mükemmel. Ve son maçımıza da şöyle geçiş yapalım. Ben burada domuzları alacağım. Çünkü duvar yıkıcıyı bir şekilde tutar zaten. Mezar taşını da alacağım. Mezar taşı çünkü en son buff aldığında 2 tane kart çıkarıyor bildiğiniz gibi. Şimdi mini Pekka'yı alacağım. Domuzları mezar taşıyla beraber öldürmesin diye. Onun dışında top verebilirim. Top bir işine yaramayacaktır. Çünkü domuzlara atsa bile domuzlar topu yıkıp karşıya geçiyor arkadaşlar. Sayısı çok olduğu için. Bu yüzden domuz binici mi domuzlar mı sorusuna ben domuzları seçiyorum. Şimdi şöyle bir mezar taşı atacağım. Arkasına da havan koyabilirim aslında şu anda. Ama bekleyeceğim birazcık. Çünkü şuradan gelen kart olacaktır diye zaten hemen geldiler. Burada iksir golemini hızlı bir şekilde eritmem lazım. Mezar taşı patlayana kadar. Yoksa bayağı sıkıntıya gireceğiz. Bakalım neler olacak orada. Biri kaçıyor. Evet. Allah. Az kalsın gidiyordu maç. Yani o balıkçı bir anda boş kaldı. Bizi mahvedecekti. Buradaki vuramayacaklar sandım. Ama elektro büyücü ölmemiş orada. Onu durdurdum. Şu an golem atmıyorum. Çünkü golem atarsam az önceki gibi bir atak yapabilir. Şimdi elektro büyücümle beraber kartopumu kullanacağım oraya. Yoksa sürü bizi mahveder. Patla.
Evet, mezar taşı. Mezar taşımı şu an kullanmam lazım. İyi bir şekilde, yoksa aslında şu an mini Pekka'yı da atmam lazım, yoksa bayağı bir sıkıntıya gireceğiz. Bu en yakındaki iksir parçacığı karşıya geçebilir. Aslında şu anda gene geçtik karşıya gibi, bakalım. Çünkü top atsa bile tutamayacak. Bu taraftan da geliyorlar, evet. İksir golemini iyi kullanıyor. İksir golemini iyi kullanıyor ama bizdeki mezar taşı işte çok iyi iş yaptığı için karşıya geçirmiyoruz onu. Tekrardan şöyle bir havan atayım. Bu tarafa kartopuyla beraber atarım zaten kart. O onu kaçıracak. Aslında atmama bile gerek yok ama her şeye rağmen atalım yani. Balıkçı. Balıkçıyı havan zaten öldürecek. Şöyle mini pekka kullanacağım. Oo, oraya bir şey geldi. Şuraya doğru bir domuz atacağım şimdi. Şu an adam karşıya geçti galiba. Ya da geçemedi. Şu an son şeylerimi kullanacağım. Evet. Nice. Orada savunamayacağımı biliyordum zaten. Gittim direkt domuzu attım. Aslında reis top ve alev topunu atacak iksiri var mıydı bilmiyorum ama oradaki iksir golemi biraz gereksizdi. Güzel bir şekilde mücadeleyi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle 6000 altında alalım. Buradaki emoji de çok güzel gerçekten. Bir tane de efsanevi token veriyor. Onları da kullanırız arkadaşlar. Evet. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Yakında bir kupa kasma videosu gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.